Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. E, bugünkü konumuz aslında bir önceki videoda belirttiğim gibi revizyonel cerrahi. Ben revizyonel cerrahide neden transit bipartisyonu seçtim? Ondan da bahsedeceğiz birazcık. Şimdi transit bipartision dediğimiz ameliyat aslında şeker ameliyatı. Peki ben şeker hastası mıydım? Hayır, değildim. Ancak e, çok fazla geri e, kilo almamı durdurmam gerekiyordu. E, evet, tüp midede yüzde seksen bir başarı oranım vardı. Bunda bir problemim yoktu. Yani tüp mide ameliyatından sonra da doğum yapmasaydım eğer gayet güzel ilerleyebiliyordum. Ancak iki, dediğim gibi iki doğumdan sonra tekrardan bir e, yirmi kilo gibi bir geri kilo alışı olunca bu ameliyata tekrardan girmiş oldum. Peki şekerim yokken neden transit bipartision ameliyatını tercih ettim? Çünkü transit bipartision R N gastrik bypass gibi agresif bir yöntem değildi. on iki parmak bağırsağına dokunulmuyordu. E, transit bipartision ameliyatına ne yapıldı? Ondan bahsedeceğim birazcık. E, mide yine dikey eksende yüzde altmış seviyesinde küçültülüyor arkadaşlar. Akabinde ince bağırsakların uzunluğu kısaltılarak ince bağırsaktan mideye direkt bir yol oluşturuluyor. Böylelikle emilim bozulmuş oluyor. Yani atıyorum dört tane baklava yiyorsanız bunun bir baklavasına vücut kalori olarak alabiliyor. Bunun dışında e, şeker hastalığı, özellikle tip iki diyabet e, hastası olan, yüksek oranda insülin kullanan hastalar bu ameliyatı ilk tercih olarak tercih edebilirler. Çünkü gerçekten insülin kullanmayı bıraktıran bir ameliyattır. Hem kilo verdiriyor hem de şeker hastalığınızdan komple kurtarmış oluyor. Ee, bunun dışında ameliyat süreci tüp mide ameliyatıyla aynı süreç. Yine üç gece hastanede yatıyorsunuz. Aynı şekil on beş gün sıvı, on beş gün püre ve birinci aydan sonra normal katı gıdalara geçişiniz oluyor. Ee, şeker yani insülin kullanan, şeker hapı kullanan hastalar ilk haftadan itibaren yüksek oranda e, insülini azaltmış oluyorlar. Eğer hap kullanıyorlarsa hapı komple kesmiş oluyorlar arkadaşlar. Evet, transit bipartisyonda dediğim gibi emilim bozuluyor. Peki emilim bozulunca bunun yan etkileri yok mu? Tabii ki de var. Ömür billah vitamin kullanmak zorundasınız. Yani tüp mideden farkı bu arkadaşlar. Tüp midede emilim bozulmuyor. Sadece gidiş yolu. Mesela şöyle düşünün, dört şeritli otobandan iki şeritli otobana düşürülüyor. Yani sadece şerit küçültülüyor. Ama transit bipartisyonda yol değiştirildiği için emilim bozuluyor. Peki emilim bozulursa B on iki eksikliği olabiliyor, demir eksikliği olabiliyor, kansızlık olabiliyor. Dolayısıyla bunlar için de e, her gün mutlaka e, vitamin kullanmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü vücut gerekli vitamini besinlerden maalesef ki alamıyor.
Ee, ben bununla ilgili olarak özellikle kansızlık problemi çok çektim, ee, ve kan serumları takviye ettirdim kendime. Yaklaşık olarak bir, e, altı aylık bir süreçte mutlaka kan te-, takviyesi yaptırdım arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Peki bu ameliyattan sonra geri kilo alımı tüp mideye oranla kaç? Bunu soracaklar vardır. Tüp midede geri kilo alımı, e, yüzde yirmi yüzde otuz bandındayken bu ameliyatlarda geri kilo alımı yüzde beş yüzde ondur. Yani çok zorlamanız gerekiyor. Dediğim gibi dört baklavanın, dört baklava yediniz diyelim, sadece bir baklavasını kalori alıyorsunuz. Kalori olarak alıyorsunuz. Peki bu ameliyatlardan sonra, e, kilo alan yok mu? Var. Bunun da nedeni yüksek oranda alkol kullanıyorsanız arkadaşlar. Şekerli gıdalardan çok fazla tüketiyorsanız. Yine dediğim gibi kalorili fazla, kaloriyi fazla tüketiyorsanız, yani olması gerekenden iki kat, üç kat alıyorsanız maalesef ki geri kilo alımları yine olur ama dediğim gibi tüp mideye oranla oran çok düşüktür bunda. Yani çok çok zorlamanız gerekiyor açıkçası. Bunun dışında, e, peki transit bipartisyondan sonra şu anki mevcut kiloma kaç ayda vardım? altı ayda verdim arkadaşlar. Ve hali hazırda da dediğim gibi ben elli sekiz kiloya kadar düşmüştüm ameliyattan sonra. Ve dört kilo kadar bir kilo aldım. Ondan sonra tekrardan şu anki mevcut kilomu stabil hale getirdim. Ee, tekrardan geri kilo almamak için de neler yapıyorum? Dediğim gibi günde az az sık sık besleniyorum. Bazen, e, hani bazı dönemler özellikle şu anda sıcak olduğu için yemek yemek gerçekten zor. Dolayısıyla yemek değil de salata tarzı. Mesela sabahları mutlaka yulaflı bir omlet yapıyorum kendime. E, ince eğit-, öğütülmüş yulaftan. Bu, e, kahvaltıyı çeşitlendirebiliyorum. Yani diyet olarak bakmıyorum da artık sağlıklı beslenme olarak bakıyorum arkadaşlar. E, gün içerisinde mutlaka protein almaya bakıyorum. Bunlar nedir? İşte proteinli süt olabilir. Ee, bunun dışında ton balıklı salata olabilir, tavuklu salata olabilir, tavuk sote olabilir. Bunları tüketmeye çalışıyorum. Hayatımda özellikle bu ikinci ameliyattan sonra gerçekten pirinci, e, makarnayı ve bulguru tolere etmiyor midem. Dolayısıyla bunları daha minimal düzeyde, hatta hiç almıyorum da diyebilirim. Çok canım istiyorsa, yani çok nadir canım istiyorsa belki bir kaşık bulgur pilavı alabiliyorum. Ama o da dediğim gibi çok çok canım isterse, çünkü gerçekten midem tolere etmiyor. Bu ameliyattan sonra tolere etmediği bir şey daha oldu. Balık arkadaşlar. Ton balığı haricinde normal balığı maalesef ki midem tolere etmiyor. Yine bu öyle söyleyeyim, deneye yanıla öğrenmiş oldum.
Peki bu ameliyatta yani direkt biz, ben tüp mide değil de direkt bu ameliyatı tercih etsem desen dediğinizi duyuyorum. Hani daha az kilo alımı, peki ilk bu ameliyatı olacak kişilerden bahsediyorum. Arkadaşlar eğer şeker hastası değilseniz ve e, herhangi bir rahatsızlığınız da yoksa bu ameliyatı ikinci hatta en son planda tercih edebilirsiniz. Neden ilk önce tüp mide? Dediğim gibi emilim bozulmuyor arkadaşlar. Sadece şerit değiştiriliyor. Yani alan kısıtlanıyor. Dolayısıyla sadece tüp mide ameliyatı da zaten kilo vermenize yeterli olacaktır ve kilo da verdirecektir. Yani direkt agresif bir yöntemi en başta denemek bana çok e, akıllıca gelmiyor. Çok mantıklıca da gelmiyor. Kimi doktorlar direkt işte gastrit bypass yapalım diyorlar ama gastrit bypass'ın da nedeni şu. Şimdi body mass indeksiniz yüzde altmış ve üzeri bir seviyededir. Yani artık morbid obezitesinizdir ve tüp mideyle vereceğiniz kilo sayısı bellidir. En ideal kilonuzu gastrit bypass'la ulaştırmayı düşünür. Dolayısıyla belki gastrit bypass yapabilir. Ama ilk önden gastrit bypass, özellikle R N Y bypass yaptırmak isteyenlere mutlaka bir durun derim. Çünkü R N Y gastrit bypass'ın dönüşü yok arkadaşlar. Çok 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 zor. Çok zor. Dolayısıyla e, direkt R N Y bypass'tan sakın tercih etmeyin. Ben ikinci ameliyatımda dediğim gibi yine R N Y'den yana kullanmadım. Transit bipartision oldum. Bunun nedeni de on iki parmak bağırsağıma bir müdahale yaptırmak istemedim arkadaşlar. Ve geri dönüşsüz her şey beni çok korkutuyor açıkçası. Ee, R N Y gastrit bypass'ta maalesef ki endoskopi şansınızı da kaybediyorsunuz. Dolayısıyla ben endoskopi şansımı kaybetmek istemedim. Ve e, transit bipartisyonda bu şekilde oldum. Şimdilik benden bu kadar. Sormak istedikleriniz olursa sormayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.